Motor. Herkese selamlar. Evet, sınava girdik, belli bir puan aldık ve dil ve konuşma terapisi bölümünü yazmayı düşünüyoruz. Elbette her meslek dalında olduğu gibi kendimize, karakterimize, mizacımıza uygun bir meslek mi diye düşünmemiz ve sonrasında da belli bir karara varmamız gerek. Gelin dilerseniz ne gibi özelliklere sahipsek bize uygun bir meslek olur dil ve konuşma terapistliği birlikte bakalım. Burada ufak bir dipnot geçmek istiyorum. Anlatacağım özellikler tamamıyla şahsi görüşümdür ve kendi gözlemlediklerimdir. Önemli olan yolda olabilmektir. Her bir özelliği daha sonrasında dilersek kendimize yavaş yavaş ekleyebiliriz ve kendimizi geliştirebiliriz. Her zaman dediğim gibi gönülden istek olunca ıraklar yakındır, yollarımızı bitmez gösteren isteksizliğimizdir. Önceki videomda da bahsettiğim üzere dil ve konuşma terapistliği insan iletişimi ve konuşmasıyla ilgili her alan ve her yaşta olan insanla çalışabilir. Bunun üzerine görmekteyiz ki dil ve konuşma terapisti insan psikolojisini ve iletişimini de bilmelidir. Ve bunun üzerinde de kendini geliştirmeli, bilgi sahibi olmalıdır. Zaten dil ve konuşma terapisi eğitim programında çocuk gelişimi ve psikolojisi, ergen yetişkin gelişimi ve psikolojisi, iletişim bozukluklarında danışmanlık ve daha iletişime ve psikolojiye dayanan birçok ders bulunmaktadır. Yani insanları, insanlarla iletişimi seven ve onlarla paylaşımda bulunabilen bir birey olmamız gerekmektedir. Ailelerle, çocuklarla, ergenlerle, yaşlılarla, kısacası her türden insanla iletişim konusunda belli bir seviyede olmamız gerekmektedir. Tıp fakültesi, diş hekimliği bölümlerini hayal ediyor olabiliriz. Bu bölümleri puan olarak tutturamamış ya da tuttursak dahi artık tercih etmek istemiyor da olabiliriz. Ya da bu bölümler haricinde yine sağlık alanında çalışmak istiyor olabiliriz. O zaman bu bölümde sağlık adına çok fazla öge bulacağınıza emin olabilirsiniz. İster dersler konusunda olsun, ister mezun olduktan sonra çalışacağımız yerlerde olsun, tamamıyla sağlık alanının içinde olacağız. Anatomi, fizyoloji, nörofizyoloji, kulak burun boğaz hastalıkları gibi çok fazla ders içeriği bulacak. Mezun olduktan sonra da devlet hastanelerinde, özel hastanelerde, rehabilitasyon merkezlerinde, kliniklerde çalışma imkanımız olacak. Sorun yok. Eğer insan anatomisini, beyin ve dil konuşma arasındaki ilişkiyi merak ediyorsanız, bunlara ayrı bir ilginiz varsa bu bölüm yine size uygun olabilir. Çünkü nörolojik gelişim, işitsel algı süreçleri, kognitif nörobilim ve nörolojiye giriş derslerini görecek ve bunlar hakkında yine belli bir düzeyde bilgi sahibi olacağız.
Benim açımdan en önemli olan noktayı en sona bıraktığımı düşünüyorum. Burada anlattıklarım tamamıyla kendimize kalmış bir süreç olacak. Kendimizi taze tutabilmek ve sürekli geliştirebilmek. Yani okuduğumuz kitaplarla, makalelerle kendimizi geliştirmek ve öğrendiklerimizi günlük yaşantıda pratiğe uygun bir şekilde hayatımıza geçirebilmek. Kısacası hayatımızın her deminde okuyarak, öğrenerek, izleyerek, yaşayarak kendimizi geliştirmek. 4 senelik eğitim süreci bitmeden önce veya bittikten sonra belirli sertifika programlarına katılabilmemiz ve belli eğitimleri verecek düzeye gelmemiz gerek. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Eğer dil ve konuşma terapisi ile ilgili daha fazla videoya ulaşmak isterseniz yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Sağlıkla kalın. Eğer içerik üretmemi istediğiniz başka konular varsa yorumlara yazabilirsin. Kanalıma abone olmayı ve eğer videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma.